Bültenimizde bugün canlı yayın konuğumuz var. E, LÖSEV İzmir Halkla İlişkiler Koordinatörü Gamze Berçin Edirne bizlerle birlikte, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Yoğun bir programınız vardı bugün ama bize de bir vakit ayırabildiniz.
Evet.
Teşekkür ederiz öncelikle.
Biz teşekkür ederiz sesimiz olduğunuz için. Keyifle buradayız.
Teşekkür ederiz. Ee, Gamze Hanım, böyle çok kısıtlı bir vaktimiz var. Hemen ben böyle konuya girmek istiyorum. Önce bir LÖSEV'den bahsedelim, bahsedelim. Daha sonra da kurban bağışıyla ilgili e, mesajlarınız olacak. Onları da konuşalım ama LÖSEV nedir, e, ne yapar?
LÖSEV aslında pek çok kişinin mutlaka ismini duymuş olduğu ama yaptığı çalışmaların detaylarını e, hepsini çok yakından bilmediği bir e, sivil toplum kuruluşu. Herkes mutlaka adını duymuştur ama e, çok detaylı çalışmalarımız var ve biz bin dokuz yüz doksan sekiz yılından beri e, hizmet veriyoruz Türkiye'de. Aslında şu an yirmi yedi yaşında ve yüz on binden fazla kanser hastasına destek veren bir sivil toplum kuruluşu. Yola çıktığımızda öncelik lösemili çocuklarımızdı ve onlarla yola çıktık ama bugün geldiğimiz noktada çok ciddi anlamda ülkemizde işte kanser hastalığının da artışıyla hem çocuk hem yetişkin lösemi ve diğer kanser türlerinde destek veriyoruz ailelerimize ve yardımlarımızı ulaştırıyoruz bu süreçte. Yani sadece tedavileri noktasında destek olmak değil, onların tedavi süreçlerinde e, sosyal anlamda da, psikolojik anlamda da bütüncül bir yaklaşımla e, tedavilerine destek oluyoruz. Hatta hastalık sonrası süreçte e, hayata yeniden tutundukları, toplumun içerisinde yeniden e, rollerine dönmeye çalıştıkları o dönemde de çok ciddi projelerle hastalarımızın, ailelerimizin yanında bulunuyoruz.
Çok güzel yani e, bu her cana bir e, can oluyorsunuz aslında bir nevi. Her çocukların elinden tutuyorsunuz. Aynı zamanda sadece çocuk değil yetişkinler de var dediniz.
Evet.
E, şimdi önümüzde kurban. Kurban Bayramı da yaklaşıyor. E, bağışlar da e, yani belki artık e, artıyordur da artık herkes LÖSEV'i de biliyor. Neler söylersiniz?
Tabii ki önemli bir dönem içindeyiz bizim için. E, çünkü çocuklarımızın, özellikle kanser hastalarının protein ağırlıklı beslenmesi çok önemli.
Hı hı.
E, tedavileri sürerken ya da sonrasında bağışıklık sistemlerinin hızlı bir şekilde toparlanması için kemoterapi sürecinde onları, e, çünkü yıpratan bir süreçten bahsediyoruz. Biz onlara on iki ay boyunca e, taze et yardımı gönderiyoruz, kırmızı et yardımı.
Hı hı.
Tabii ki bu proje sürerken Mutlu Et Projesi, projemizin adı.
Bizler e, vekaleten e, kurban bağışlarıyla, kurban döneminde aldığımız bu bağışlarla bu yardımları ulaştırabiliyoruz ailelerimize. O yüzden bizim için gerçekten önemli bir dönemin içerisindeyiz. Halkımızın vekaleten kurban bağışlarını kabul ediyoruz e, ve onları e, dini usullere uygun şekilde entegre tesislerinde din görevlisinin, noterin, vakıf görevlisinin ve veteriner hekimin huzurunda kamera önünde kesimlerini gerçekleştirerek vatandaşlarımızın bizlere emanet etmiş olduğu aslında dini ibadetlerinin gereğini yerine getirerek bu kesimleri gerçekleştiriyoruz ve bu etleri on iki ay boyunca soğuk zincir yöntemiyle ailelerimize ulaştırmaya devam ediyoruz. Bu sene kurban bedelimiz on beş bin dokuz yüz lira olarak belirlendi. Bu bedel büyükbaş hayvanlarımızın yedi hissesinden birinin bedeli. Büyükbaş hayvan kesimi gerçekleştiriyoruz. Çünkü küçükbaş hayvanlarda koku konusunda hassasiyet yaşayan hastalarımız için biraz daha zor olabiliyor tüketim. Bu yüzden de büyükbaş gönderimi yapıyoruz ailelerimize de. Ee, Yine aynı şekilde kurban döneminde adaklarını bize bağışlamak isteyen bağışçılarımızın da adak bağışlarını kabul ediyoruz ve Arife gününde adakların da kesimini gerçekleştiriyoruz. Bizim için gerçekten önemli olan bu dönemde hem e, halkımızın bize emanet etmiş olduğu bu bağışları hakkıyla çocuklarımıza ulaştırabilmek e, en, en düzgün şekilde, hem de e, çocuklarımızın tedavilerine bu katkıyı sağlayabilmek. Yine bazı bağışçılarımız e, ben bayram için çocuklarımıza bağış yapmak istiyorum diyebiliyorlar. Tabii ki bu Kurban Bayramı bağışının herhangi bir alt ya da üst limiti yok ve bağışçılarımız istedikleri miktarda Kurban Bayramı bağışı seçeneğiyle de bağış gönderebiliyorlar. Yine bu bağışlar da çocuklarımızın tedavi ve eğitim giderleri için kullanılıyor. Bu şekilde bağışçılarımız bağışlarını bankalar aracılığıyla losev nokta org nokta tr web sitemizden bağış bölümünden istedikleri seçeneği seçerek gerçekleştirebilirler. Yine mobil bankacılık aracılığıyla bağış işlemleri bölümünde LÖSEV seçeneğine girdikten sonra vekaleten kurban bağışı seçeneğini seçerek bizlere bağışlarını ulaştırabilirler. Bu noktada şöyle bir uyarımız var. Özellikle bankalardan bağışlarını yönlendiren bağışçılarımız için mutlaka işte e, telefon numaramın vakıfla paylaşılmasını istiyorum şeklinde bildirim yapmalarını e, arzu ediyoruz. Ve bağışını da yaptıktan sonra bizlere ulaşıp dekontunu paylaşıp işte ben e, vekaleten kurban bağışımı gerçekleştirdim diye bilgi verdiğinde bizler de teyit edebiliyoruz. Bu bizim için şundan dolayı önemli. E, Biz bağışçılarımıza kesim sonrasında S M S yoluyla bilgi gönderiyoruz. Kesiminiz şu gün e, şurada gerçekleşti diye. Çünkü namazını kılmak isteyen, bizden bunun haberini bekleyen pek çok bağışçımız var. Ama banka kanalıyla eğer bize telefon numarası gelmezse, bu bilgi paylaşılmazsa bazen bankalar bu bilgiyi aktarmayabiliyorlar. Ee, bağış sistemimize düşüyor ama S M S gitmesi için bir numara sistemimize düşmeyebiliyor. Bu nedenle de bağışçılarımızı haberdar etmek için mutlaka e, bizlere bankalardan bağış yaparken numarasının da paylaşılmasını e, arzu ediyoruz.
Peki şimdi nasıl bir kampanya e, çalışmanız var şu anda? Önümüzde bayram çok da az kaldı sanırım.
Evet.
E, şu an nasıl bir kampanya işliyorsunuz?
Ee, şu an yoğun şekilde LÖSEV ekibi ve gönüllüleri e, kamuoyu bilinçlendirme çalışmaları yapıyorlar. Ee, örneğin bugün Denizli'de de Aydın'da da çalışmalarımız vardı. Ve e, LÖSEV gönüllüleriyle biz İzmir Ofisi olarak Ege bölgesinden sorumluyuz. Ege bölgesinde halkımıza ulaşarak, işte bültenlerimizi, dokümanlarımızı paylaşarak kampanyamızın detaylarını aktarıyoruz. Ee, insanları dolandırıcı kişilere karşı uyarıyoruz. Ne yazık ki böyle dönemlerde insanları kandırmaya çalışan, işte e, para toplamaya çalışan kötü niyetli kişiler de olabiliyor. LÖSEV'in böyle elden bağış kabul etmediğini, işte e, bu tarz kişilerle karşılaşırlarsa emniyet güçlerini haberdar etmeleri gerektiğini aktarıyoruz. E, bunun dışında yine mutlaka görüyorsunuzdur, Aydın'da da yoğun şekilde mevcut. Ee, dış görsellerimiz var. LÖSEV e, kurban kampanyasına dair yoğun şekilde şu an etrafta afişlerimiz, işte e, billboardlarımız ve L E D görsellerimiz var. E, yoğun şekilde kampanyamızı tanıttığımız, sizler aracılığıyla, e, basınımız aracılığıyla e, halkımıza ulaştığımız bir dönemden geçiyoruz kurban döneminde. Bizim için hem çalışmaları en doğru şekilde aktarmak önemli, sonrasında da bu bağışlarımızı en uygun şekilde ailelerimize ulaştırmak önemli.
Peki bağış yapmak isteyen bir kişi e, size mi geliyor yoksa internet sitesi üzerinden de başvuru yapabiliyor mu? Yani bağış yapabiliyor mu?
Elbette aslında pek çok yöntemi var. Ee, öncelikle bizi mutlaka arayabilirler detaylı bilgi almak isteyenler olursa. sıfır iki yüz otuz iki beş yüz yirmi seksen beş yirmi telefon numaramız. Buradan da arayıp e, akıllarına takılan başka bilgilerle ilgili bizlere ulaşabilirler. E, losev nokta org nokta tr üzerinden bağış bölümünden istediğiniz tüm bağış seçeneklerinde bağışınızı yönlendirebilirsiniz. E, bu sadece web sitemiz üzerinden değil, şu an tüm bankalarda LÖSEV'in e, bağış hesapları mevcut.
Ve bu hesaplardan herhangi bir havale ya da E F T ücreti ödemeden bağışlarınızı gerçekleştirebilirsiniz. Hesap numarasına da ihtiyaç duymuyorsunuz çünkü direkt LÖSEV olarak ismimiz çıkıyor zaten. Bunun dışında P T T'lerden bağışlarını yapabilirler. Ofislerimizden yolu İzmir'e düşenler olduğunda iki ofisimiz var İzmir'de. İzmir'den de bağışlarını gerçekleştirebilirler.
Peki bağışçılardan nasıl geri dönüşler alıyorsunuz?
Ee, şöyle aslına bakarsanız insanlar bu bağışı gerçekleştirirken çocuklarımıza birebir et olarak ulaşıyor olmasını, çocukların beslenmesinde önemli bir yeri olduğunun aslında bilinciyle bu bağışlarını gerçekleştiriyorlar. Ve bayram dönemi sonrasında belki işte e, sosyal medya hesaplarımızda hastanemiz üzerinden yaptığımız bazı e, bayram paylaşımlarımız oluyor. Çocuklarımızın işte e, onlara iyi bayramlar diliyorlar. E, bağışlar için teşekkür ediyorlar. Bunlar gerçekten tabii ki bağışçılarımızda da güzel yankı uyandıran, bize e, mutlu şekilde dönüş sağladıkları e, etkinlikler. E, bağışçılarımız özellikle sağlıkları noktasında ailelerimize katkı sağlayacağı için e, bu bağışları yönlendiriyorlar ve e, vakfımıza kayıtlı ailelerimizin de ne yazık ki yüzde seksen yedisinin gelir seviyesi asgari ücretin altında. E, bu da şu an bulunduğumuz ekonomik koşullar içerisinde gerçekten e, et ve et ürünlerine ulaşımın zor e, olduğu gerçeğini ne yazık ki e, yüzümüze çarpıyor. Biz de LÖSEV ailesi olarak tam bu noktada zaten onları bu konuda hiçbir şekilde mağdur etmeden her çocuğumuzun e, sağlıklı beslendiğine emin olabilmek için yıl boyunca düzenli olarak bu destekleri sürdürüyoruz.
Hı hı. Peki İzmir ve Ege bölgesi özelinde e, nasıl bir süreç işliyor?
Hı hı.
Yani geçen geçmiş yıllara göre ilgi nasıl bağışta?
Ee, şöyle ifade edebilirim. Kanser her geçen gün artıyor ne yazık ki. Ee, ve e, elbette ki vakfa yapılan pek çok bağış var ama ne yazık ki kanser her gün arttığı için her bir kanser hastasına dokunmak da oldukça güç. Çünkü ciddi anlamda tedavisi pahalı bir hastalıktan söz ediyoruz ve LÖSEV sadece nakdi yardımlarda bulunmuyor hastalara. Ankara'da bir hastanesi var, Lösante Hastanesi. Burada yüzde doksan dört başarıyla hizmet veriyor.
Ve bu e, hizmeti sürdürürken de aslında e, çok pahalı bir tedaviyi kanser hastalarımıza ücretsiz bir şekilde sunan bir hastaneden bahsediyoruz. Ve LÖSEV sadece bağışlarla ayakta duran bir kurum, devlet desteği almayan bir kurum, devlet kurumu değil, bir sivil toplum kuruluşu. Bu nedenle de bu bağışlar elbette ki Türkiye genelinde daha fazla hastaya ulaşmamız için ya da hastanemizde tedavisi süren çocuklarımızın e, hani daha fazla çocuğa ulaşabilmesi için oldukça önemli. E, Elbette ki Türkiye'de vakfımıza güvenen, bağışlarını yönlendiren pek çok bağışçımız var ama dediğim gibi kanser o kadar hızlı artıyor ki Türkiye'de de dünyada da herkesin e, sadece bağış noktasında söylemiyorum, bunun farkında olup kanser hastaları için yürütülen çalışmalarda gönüllü olarak yer alması, bu gerçekten kaçmayıp e, kanserle mücadele eden bu insanlar için, çocuklarımız için bir şeyler yapmaya gönüllü olması gerçekten çok önemli. Bizim de vakıf olarak amacımız zaten bu farkındalığı e, topluma kazandırmak, insanları gönüllülüğe davet etmek. E, çünkü herkesin maddi imkanları e, bağış yapacak kadar e, uygun olmayabilir bütçe anlamında ama herkesin mutlaka e, gününün belki bir iki saatini ayırarak ya da birkaç dakikasını ayırarak gönüllü olmaya vakti var. Gönüllü olarak bir şeyler yapmaya mutlaka vakti var. O yüzden biz sizler aracılığıyla tüm herkesi LÖSEV gönüllüsü olmaya, çalışmalardan haberdar olmaya, yapılan bu etkinliklerin içerisinde bulunmaya davet ediyoruz.
Şimdi bir iki soru soracağım. Ee, önce gönüllü olmak isteyen e, vatandaşlar LÖSEV'e nasıl katılabilirler? Ne gibi görevler üstlenebilirler? Bir de neden devlet desteği yok? Yani bununla ilgili başvurular yapıldı mı? Ee, yani yapılmadıysa yapmayı hiç düşündünüz mü? Ya da yaptığınızda bir sonuç neden alınamadı?
Hı hı.
Onu merak ediyorum.
LÖSEV özel bir sivil toplum kuruluşu çünkü hani e, kuruluşu gereği zaten e, sivil toplum kuruluşları toplumda aksayan yönleri özel şekilde çözebilmek amacıyla aslında halkın destekleriyle kurulan ve ilerleyen alanlardır.
Hı hı. Hı hı.
Bu nedenle de özel bir sivil toplum kuruluşu, yani bu şöyle vurguluyorum, bir devlet kurumu değil. Çünkü biz yaptığımız yardımlar e, sebebiyle e, bazen karıştırılabiliyoruz. Devletin bir organı ya da kurumu olarak kanser hastaları için bir şeyler yaptığımız düşünülebiliyor ama hayır, LÖSEV tamamen e, ayrı özel bir sivil toplum kuruluşu. E, Önce bunu yanıtlayabilirim bu şekilde. Bunun dışında LÖSEV nokta org nokta tr üzerinden e, gönüllü kayıt formu doldurarak e, LÖSEV gönüllüsü olabilirsiniz ve bu gönüllümüz olduktan sonra öncelikle bir tanışma toplantımız var. Sizlere hem tanıtım maillerimiz ulaşmaya başlıyor etkinliklerimize ve toplantılarımıza dair. Bunlara da dahil olduktan sonra etkinliklerimiz içerisinde sizler için uygun olanlarda yer alabilirsiniz.
Hı hı. Peki e, çocukların eğitim süreçlerinde ya da sosyalleşmelerinde e, ne, neler yapıyorsunuz?
Bizler için özellikle tedavi sonrasındaki bu dönem çok önemli. Çünkü kanserde ne yazık ki relaps riski de var ve bu tekrar demek, özellikle ilk beş yılda yoğun bir riskten söz ediyoruz. Bu nedenle de tedavi sonrasında yeniden işte hastaların moral ve motivasyonlarının yüksek tutulmasını çok önemsiyoruz. Eğitimde, eğitim hayatlarına döndüklerinde eğitimde eksik kaldıkları yerlerin tamamlanmasını çok önemsiyoruz. Bunun için LÖSEV'in L S V Eğitim Kurumları adında Ankara'da bir okulu var, L S V Koleji. Burada kanseri atlatmış çocuklarımız eğitimlerini sürdürüyorlar. Bunun dışında, Ankara'daki çocuklarımız dışında Türkiye genelinde ofislerimizin bulunduğu illerde ders evlerimiz var. Canım Kardeşim Ders Evi projesi. Her cumartesi çocuklarımız etütlere dahil oluyorlar. Öğleden sonraları atölyelere dahil oluyorlar. Hem alan dersleriyle ilgili destek alıp eksiklerini tamamlayabiliyorlar. Hafta içi okulda yaşadıkları, işte ödevleriyle ilgili zorlandıkları yerler ya da özel ders alması gereken yerler. LÖSEV gönüllüleri aracılığıyla bu eksiklerini e, tamamlıyorlar aslına bakarsanız. Öğleden sonraları da onlar için daha keyifli, işte e, farklı şeyleri deneyimleyebilecekleri robotik kodlamadan ebru sanatına, seramiğe, yogaya, kahkaha yogasına aklınıza gelebilecek, onların ilgisini çekebilecek pek çok atölye düzenliyoruz. Bunlara da yine keyifle katılan, düzenli devam eden pek çok çocuğumuz var. E, Ve önümüzdeki dönemde biz İzmir ofisi olarak Manisa ve Aydın illerimizde de bu Canım Kardeşim Ders Evi projesini hayata geçirmeyi planlıyoruz. En yakın hedeflerimizden birisi bu. Artık bunu yaptığımızda Aydın'daki, Manisa'daki çocuklarımız da hafta sonları buralarda olan kurslardan faydalanabilecekler ki bunu online olarak aslında yapıyoruz. Türkiye genelindeki tüm çocuklarımız için online derslerimiz de var ama artık fiziki olarak da dahil olabilecekleri hafta sonu kursları organize etmeyi planlıyoruz önümüzdeki eğitim döneminde.
Çok güzel. Şimdi e, süremizin de yavaş yavaş sonuna geldik. Son olarak toparlarsak neler söylersiniz?
Ee, öncelikle çok teşekkür ediyoruz sesimiz olduğunuz için. Ee, Den T V ailesi bizim için bu anlamda çok kıymetli. Ee, bizler e, diyoruz ki bu kurbanda e, her kurban lösemili çocuklarımıza can olsun. Sizin de dediğiniz gibi bizler de onlara çünkü e, can oluyoruz yaptığımız bu çalışmalarla. E, herkesin e, LÖSEV'e bir şekilde gerek gönüllü olarak gerek bağışlarını yönlendirerek e, bu ipin ucundan bir yerden tutmasını arzu ediyoruz ve desteklerini bekliyoruz. E, ve sizler aracılığıyla yine vakfımıza e, bağışlarını yönlendiren ya da gönüllü olarak vaktini ayıran tüm destekçilerimize de teşekkür ediyoruz LÖSEV ailesi olarak.
Teşekkür ederim e, katıldığınız için, çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Evet değerli izleyenler, bültenin sonuna geldik. Bugün canlı yayın konuğumuz e, LÖSEV İzmir Halkla İlişkiler Koordinatörü Gamze Berçin Edirne bizlerle birlikteydi. Tekrar görüşünceye dek hoşça kalın.